Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Anime Heroes oynuyoruz yani. Anime kahramanı olacağız sanırım. Burada bir adamımız var. Tanjiro. Tabi ben bunların gerçek isimlerini biliyorum. Bunun ismi Tanjiro. 30 tane şeytan, zayıf şeytan yenmemizi istiyor. Yenelim. Bunlara böyle vura vura öldürüyoruz. Ama onlar niye bize vurmuyor şimdi yani? Onun da bir cevabı lazım. Sanırım katanalar kazanıyoruz. Takalım. Tanjiro'nun bıçağı. Bizimkinin bıçağı geldi. De buraya gitmemizi söylüyor. Avcı pot. Şundan açabiliyormuşuz. Açalım bir tane. Hadi %1'lik gelsin. Zen. Bunun adı Zenitsu tabii ki de. Tabii yani animeyi izledik. Biliyoruz. Burada şey yazı vardı. Bize bu adam nereye geldi ya? Adam nerede adam? Adam bulamadım. Nerede bu adam ya? Burada bu var. Adam nereden takıyoruz? Yok, bulamadım. Tekrar Tanjiro'nun bıçağı geldi. Sonra bundan en fazla Tanjiro'nun bıçağı geliyor. Onu da zaten çıkarmamız pek uzun sürmedi.
30 taneyi keseriz hemen. Aa, Zenitsu'nun bıçağı geldi. Güzel Zenitsu. Şu adamları nereden takıyoruz ya? Bir tane de güçlü şeytan keseyim ben. Bir tane de şundan keseyim ben. Şeytan asker. Bunlar niye bana vurmuyor ya? Bana bir vurun, bana bir vurun. Bana bir vurun da beni bir gaza getirin. Seni de öldüreceğim. Bana güzel bir şeyler verin. Tanjiro'nun ya da Zenitsu'nun bıçağı olmasın. Ay kılıcı. Ay katanası. Burada olması gerekmiyor mu ya? Yok, burada değil. Pigman. Ya o Pigman değil ki ya. Onun adı neydi ya? Ben her zaman onun adını unutuyorum ya. Adı Pigman değildi. Ama normal ismini de bilmiyorum yani. Sadece adının Pigman olmadığını biliyorum. O yüzden sadece bunu söyleyebilirim. Adı Pigman değil. Ayrıca onun o şeyleri de eklemişler. Tırkıntırları. Unuttular mı diyecektim. Aga salın ben de şey adamlarımı takayım ya. Adamlar nereden takılıyor? Bu şey değil mi? Ha, bu muhafız mı? Nezuko'ya benzettim. Ama Nezuko'yu niye dövdüm ki? Ben bunları kesip geri gel. Evet arkadaşlar, şimdi güçsüzleri yendim. Ama şimdi de şeyleri istiyor, askerleri. Onu da hallederim.
Oha, kork. Bunu da olmuş.
Kayıt açık mıymış? Allah. Evet. Kayıt açık olmuş, unutmuş olabilirim. Siz herhalde katanayı görmüşsünüzdür. Yani çok güzel bir katana çıkardım. Ayrıca petleri de şuradan takıyormuşuz. Birkaç tane de pet açalım.
Bu arada özür dilerim, kaydı durdurmayı unuttuğum için. Özür. Ben şu %1'i ver. Bak %1, %1 dememiştim. E'ye basarak açalım bakalım. Neden sadece iki şey çıkıyor? Tanjiro ile Zenitsu. Başka şeyler de. Nezuko da olur. Nezuko'yu da alırım. Nezuko %10'luk iyidir. Daha iyisi de gelebilir bence. Nezuko. Ya da tekrar Nezuko gelebilir. Nezuko. Sanırım Blocks bilmem ne de bir şeyler oluyormuş. Olsun. Olabilir. Son yumurtamızı da açtık mı? Aa, domuz adam. Bunun adı domuz adam değil. Evet. Bir tane kodumuz var. Kodu nereye giriyoruz? Kodlar. Kodumuz very rich. Kodumuzu girdiğimizde buraya giriyormuş. Very rich yazdığımızda kod başarıyla girildi. Ne kazandım bilmiyorum. Evet, bu görevimizi de tamamladık. Görevimizi teslim et. Dur, öncelikle kahramanın en iyisini takalım. En iyi Nezuko, domuz adam. <laughs> Domuz adam ne ya? Allah'ım, en iyi Nezuko. Vay, bunu yaptığın için çok teşekkürler. Sorun değil. Bir çok daha fazla şeytan kaldı. 15 elit şeytanları. 15 elit, 10 tane gardiyan. Sorun değil kardeşim, yaparız. Acaba bunlardan vuranı var mı ya? Vuruyor musun sen? Hayır, vurmuyorsun. Katanam 74 vuruyor, görmüşsünüzdür. Goya.
Kaydı durdurmayı unutmasaydım biraz daha uzun sürebilirdi. Bir dahaki videosunda kaydı durdurmayı unutmam. O zaman bu sefer kaydı durdurup görevi bitirip videoyu bitirelim. Arkadaşlar burada altın elit bir şeytan gördüm. Onu keseceğim. Çünkü altın ama adam çalıyor. Pek bir şey vermedi. O zaman ben devam. Arkadaşlar bir an bir şey oldu. Bana 5x yan 5x hasar ve 5x şans geldi. Bunlarla da hızlıca öldürürüm yani. Ve tek kesişimizde 9000 kazanıyoruz. Mükemmel. Perfect. O yüzden son iki kesişi de size yapmak istedim. Ve son kez kesiyorum. Artık oldu. Şunlara tek atıyoruz. Görev vereceğim. Şu 50 binlik yumurtadan açacağım. Ve bitireceğim. 50 binlikten açtık bir tane. 10 milyon won. Mistik. En güçlüsü çıktı. Oha. Tekte. 1K X kat veriyor. Bak izle şunu. 76.000. Üf. Mükemmel ya. Ve sonraki bölgeyi açabiliyoruz. Bölgeyi açıp videoyu bitirelim. Ve Blox çorapları. Mükemmel yer.
Burada da böyle bir yer var. Şundan da bir tane açayım. Gücünü görelim. Ve Luffy. Luffy. Şuradan bir yükseltmemiz var. Nerede yükseltme? En yukarıda şans 1. Şuradan. Gücü 8x, güzel. Ve artık son yerimizde açtığımıza göre videoyu bitirebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.